Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte en tartışma birisi de Vural Üzül abiye eleştiri yapacağım. Çünkü Vural Üzül aslında çoğunu işi komik yanı aslında ne zaman çıktı işi komik? Tarihler iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmide çıktı, tamam mı? Ama fakat işi komik yanı kasa hala iki bin on altı. Yani çoğunu yani önceki dönemi sayıyor yani Vural Üzül abi. Yani geçmişteki adayı saymıyor. Yani geçmişteki şey P U B G Mobile yetkisini saymıyor. Hayır, sen o dönem yetkiliydin. Bazı bir YouTube'da kanalında en fazla iki adım yetkili olabilir yılda bir kere. Ancak üçüncü, dördüncü olamazsın. Bak iki bin on altı iki bin on yedide bu yetki kimdi? Babamın oğlu mu? Bak şimdi yazdınız Vural Üzül'e. Vural Üzül abi. iki bin on sekiz iki bin on dokuzda yetkili kim? Ama üçüncü, dördüncü olamazsın. Ama mızıkçı yaparsan yapacağım şey yok. Vural Üzül affedersin. Ama sen tanıdığın alala en sonunda, abartmıyorum, en sonunda fulllemişsin oğlum. Neden bir insan günde Vural Üzül abi tanıdığı kar, yani Yasin abi ve Adem abi, Ömer abi yardım eder ki? Cevap basit. Açgözlülük. Yani bir insan bu kadar ihtiyacı yok. Mesela en fazla bir ekip dört beş kişi ekip kursa geri kalanı on dört, on beş, on altıyı almayabilir. İlla zorla almanıza gerek yok. Aydan sonra fulluyorlar, millet sevmiyorlar. Vural Üzül'ü izlemiyorlar yani. Vural Üzül affedersin ama eğer günümüzde Vural Üzül abinin izlenmeyi araştırırsanız günümüzde çok çok az izlendiğini, en fazla yüz elli ile iki yüz bin tahminen ya da belki daha az ya da daha fazla. Bu çok düşük oran bu. Doç abi bahsetmeye zaten gerekiyor. O zaten en fazla baktığımda ile ancak on bin yirmi bin. Çok düşük la bu. Oğlum birinin Vural Üzül affedersin ama en sonuncu gele gele anasını manasını dermişsiniz. Kimse kusura bakmasın. Herkes bunu da had diyebilecek. Vural Üzül işi komik yanı aslında bildiğin Barışçı abiyle kullanılamışsınız yetkiyi. Ulan siz madem Güney Kıbrıs Rum'daki polissiniz, o zaman niye o da kullanmıyorsun? Bunu açıkla lan, açıkla. Ulan sen anca tanıdığın alıyorsun, yok şeymiş, yok karttaki Yasin abiymiş P U B G Mobile'deki, yok şey Yasin abiymiş, yok Adem'miş, yok şey ortağı olan birisiyle Ömer'miş, bilmem nere bilmem ne. Ulan Vural abi sen çok her gün her zaman illa her seferinde günde gece on ikiye kadar sonsuza kadar yapmak zorunda mısın? Bak ben şimdi olsam, ben canlı yayın olsam, bak sınırsız yetki olsam emin olun giderdim. Ya sabahın körü Ramazan ayında başlardım ya da Sabahın köründe dört beş altıda başlardım daha iyi. İnsanlar artık gece on ikide başlamıyor. Çünkü insan artık Vural Üzül'ü şu an izlemeyi bıraktı. O hatayı yapmayacaktı abi. Yapmasaydın abi. Ulan hep sırf şey yani hiç ilgilenmiyor. Bu doğru. Yorumlara hiç ilgilenmiyor yani ha. Ulan bir görüşüme baksanız ben emin olun, yorumlara baksanız ben ilgilendiğimi görürsünüz. Ulan geçmişteki bazen ilgileniyorum yorumlara. Sen ne diyorsun? Abi affedersin Vural Üzül abi ama sen en sonuncuyu gele gele anasını masasını gitmişsin. Kimse kusura bakmasın. Herkes bu konuda haddini bilecek. Sen nasılsan o sen bazen Vural Üzül hiçbir zaman hiçbir zaman kendi o arkadaşlarına değer vermedi. Hiçbir zaman izleyiciye hiç değer vermedi. Hiç ayrıca ya da önce tamamen tanımadı. Her şeyi zorla yaptı. İlla yani ister en az yazı ortak gerekiyordu. Ulan mesela mister Beast abiye bak abi. Adam kendi parasıyla emek veriyor lan. Sen ne diyorsun oğlum? Adam kendi parasıyla emek veriyor. Sen Vural Üzül hala yok. İnadına ben dolandıracak derdindesin. Ulan sen anca tanıdığın alırsın Vural Üzül abi. Arkadaşlar iki bin yirmi dört itibariyle Vural Üzül devri bitti denebilir mi? Cevap veriyorum. Tabii ki de bitti denebilir. Arkadaşlar Vural Üzül benim için iki bin yirmi dört itibariyle benim için bitmiştir. Bu arkadaşlar P U B G Mobile video oyunları iki bin yirmi dört itibariyle bitmiştir. Anlayın artık. Neyse. Eleştiri de bu arada. Vural Üzül abi. Bir videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tür eleştiri seviyorsanız video beğenmeyi, abone, like, yorum atmayı unutmayın. Ve zil bildirim tümünü açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.